O altında bir kız.
Hala mı çekiyorsun?
Neyi?
Sana diyorum ben. Kamil var ya Kamil.
Gözler. Of, çok güzel gözlerin var ya. Maşallah Allah nazar değdirmesin.
Saçım bakıyor.
Anam kanka ben çekme ya.
Aa! Çıktı. Saçını yiyorum şu an.
Ne kanka neresi?
Saçını yiyorum.
Aa.
Zeynep yeter.
Zeynep yeter.
Yiyorsun şu an.
Zeynep.
Ya çekme kızım beni. Ya oha oha.
Aşırı yakın çekim.
Aa, ağzımı çek ağzımı. <laughs> Ya.
Sümüğünü mü çekiyorsun kızım?
Ha?
Ne?
Bayıldım değil mi?
Sevgiler. Talha'ya bir mesajın var mı?
Ya Zeynep.
Ya çek hadi çek tamam.
Hep yeni aldı beni. Benimle Allah. Zeynep gel sana şarkı söyleyeceğiz. Benimle.
Kübra seni yakaladım Kübra.
Ruhum senden çok uzak.
<laughs> Yakaladım ki. Bakabilir miyim telefonuna? Saçlar çok güzel. Ömer'in saçlar. Sen jöle mi sürdün saçlarını?
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Allah seni kahretsin.
Seni kahretsin.
Ömer sürdü jöle.
Ha?
Ne yapmışım?
Allah aşkına kimin saçını yoldun, burada saç var.
Kendi saçım güzel.
Ne yapmışım ne yapmışım?
Saçına jöle mi sürdün?
Ay Aa, bak şimdi Sevinç'in sümüğünü alıyorum. Sevinç ne?
Koyayım ya. Şu an saç dipleri. Ay bir tane kafası bile beyaz.
<laughs> Allah'ım esmer miyim ben? Kafam da beyaz olacak tabii.
Ne diyor kafam beyaz?
Kafası bile beyaz diyor. Kulaklık takamadım daha.
Çok çektim.
Au!
Büşra'nın kulaklıkla imtihanı.
Sevinç sakın kıpırdama, düğmeye dolandı.
Ya çekme beni, beni kimse çekemez, ben çekerim milleti.
Yapma ya. <laughs>
Şarkıya gel. Benim telefonum da şurada bir yerde olacaktı.
Şey yok.
Kanki ne yapıyorsun?
İnsan şarkı sözlerini söyler ama ritmini de mi söyler ya?
Bu kız beni görmekten bıktı bıktı.
Ne?
Akıllı telefonun aptal telefonu.
İnsan şarkı sözlerini söyler ama ritmini de mi söyler ya? Allah'ım.
Oh be.
Siz nesiniz abi?
Kıskandın mı? Ha?
Gel.
Neyine kıskanayım? Aa, beni dök.
Al. Bir de ses çıktı. Aa.
Ben içini gösterdim.
Kemal buradan bir koyacağım.
Etiketine bakın bir tane. Aa, neymiş etiketi? <laughs> Flash. Bana öyle bakma. Anlayacaklar.
Ağzının ortasına bir tane koy.
Sivilceme geliyor. Elimde boş şişe. Kutladım bu gece sarılmanı başka kollara.
Bravo! Berkay da arkadan bakıyor.
Sevinç başka şarkı yok mu?
Buketle Sena nerede?
Bilmiyorum. Deprem oluyor. Aa, deprem.
<laughs> Bak nasıl saçını düzeltti.